Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü etkinlikleri geldi. Taraftarın seçimi olan Fransa Ligi ve İngiltere Ligi'nin oyuncuları geldi ve sınırsız açma hakkı vermişler arkadaşlar. Ee, onu tam belirtmemişlerdi ne kadar açacağımızla alakalı. Baktığımız zaman herkes büyük ihtimalle görmüştür. Ayrıyetten arkadaşlar yirmi beşinci yıl etkinlikleri devam ediyor. Önümüzdeki üç hafta boyunca her perşembe günü üç tane efsane ödül açabileceğimiz, yani üç tane hediye verecek. E, geri kalanını yine MyClub parasıyla açmaya devam edeceğiz. Bu etkinlik devam ediyor. Zaten burada e, maili görmüşsünüzdür. yirmi beşinci yıl etkinlikleri kampanyası devam ediyor. E, ayrıyetten e, burada baktığımız zaman e, şöyle aşağıya doğru gelelim. Player of the Week Euro iki bin yirmi yakında geliyor diyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde e, Euro iki bin yirmi Matchday müsabakasının genel maç sonuçlarına göre seç-, seçilen çeşitli öne çıkan oyuncular da Player of the Week olaraktan gelecekmiş. Yani, e, o Matchday müsabakasında, e, iyi performans gösteren, gol atan oyuncular Player of the Week olaraktan gelecekmiş. Kazanan tahmin etme kampanyası da, e, önümüzdeki günlerde Matchday'in müsabakasını kazanan doğru olarak tahmin etme, e, ödülleneceği bir kampanya düzenleyeceğiz diyor. Önümüzdeki haftalarda da bu kampanya, e, belli olur arkadaşlar. Bil-, belli olduğu anda hemen kanala videosunu atarım zaten. Bilginiz olsun, takipte kalın. Bir de arkadaşlar şimdi mail kutusuna baktığım zaman ben oyuna ilk girdiğim zaman bir bakım, e, maili gördüm. Ama burada haberlerde göremedim. E, şöyle çıkayım, tekrar gireyim. E, bakım maili gözükmüyor. Ama bugün arkadaşlar, e, on ila, yani sabah on ila öğlen on iki arasında bir bakım gözüküyor. Bilginiz olsun. Burada maili ben bulamadım. E, oyuna ilk geldiğimde, e, girdiğim zaman önüme çıktı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu online maç problemi, e, devam ediyor. Biliyorsunuz iptal olmuştu. E, o iptal olduğunu zaten topluluk sekmesinden paylaşmıştım sizlere. E, birçok arkadaşımıza da ulaşmamış sanırım. E, online maçlar şu anda oynanamıyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir tazminat verilecek. Tazminat büyük ihtimalle MyClub parası olur. Çünkü online maçlardan MyClub parası kazanamıyoruz. E, buna istinaden de ben büyük ihtimalle, yani kesin bilgi yok ama MyClub parası olacağını tahmin ediyorum. Gel gelelim, e, İngiltere Ligi ve Fransa Ligi'nin oyuncularına. E, max seviyelerini paylaşmıştım. Analiz videosu yapamamıştık ama, e, çok fazla şişirildi arkadaşlar oyuncular. E, doksan dokuzluk stoperler, doksan sekizlik orta sahalar, e, göbek oyuncusu, e, doksan altılık Lafont kaleci. Gerçekten muazzam oyuncular. E, burada da biliyorsunuz gururumuz Çağlar Söyüncü var. E, ben ilk önce İngiltere'den bir dört hakkımı kullanacağım. dört beş tane hak kullanacağım. Daha sonra, e, Fransa'dan da E, çevireceğim bir iki tane. Onun dışında aktarmam gereken başka bir şey var mı? Dediğim gibi online maçlar oynanamıyor arkadaşlar. İptal edildi iki gün önce. Girmeye çalışmayın. E, bakım da büyük ihtimalle bununla alakalı düzeltilmeye çalışılacak. Bilginiz olsun. Top açılımlarına başlayalım. Bakalım e, sizler de buradan top açılımı yaptıysanız eğer kimleri buldunuz yorumlarda yazmayı unutmayın. Haydi bakalım bismillah diyelim. İlk topumuzu açmaya başlayalım. Dediğim gibi e, birinci hedefim Çağlar. E, Agüero'yu iki senedir bulamıyorum. Delik gibi e, iki senedir bulamıyordum. Bakalım Agüero'nun gelmesini çok isterim. Onun dışında baktığım zaman çok da aman aman şu gelsin diyeceğim. Yani Van Dijk de doksan sekiz oluyor. Tabii ki gelsin isteriz. E, ama önceliğimiz Çağlar. Daha sonra Agüero. Bende Agüero yok çünkü arkadaşlar. Haydi bakalım yüz MyClub parası ödedik. Anlaş dedik. İlk topumuz geliyor. İlk topumuz geliyor bakalım İngiltere'den. Mavi formalı olursa Mina veya e, şeyden bir tanesi oluyor. E, Çağlar oluyor ki Mina geldi galiba. Aynen. <clears throat> Bakalım Mina geldi. Fena bir oyuncu değil. E, muhteşem hava hakimiyeti var. Kafa doksan dokuz, sıçrama doksan dokuz oluyor max seviyesinde. E, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten boyu da bir doksan beş. Muazzam bir hava hakimiyeti olan oyuncu. Gerçekten e, sırf korner taktikleri için bu oyuncuyu oynatmak isterim. İlk topumuzdan Mina geldi. Hemen ikinci topumuza anlaş diyelim bakalım. İkinci topumuza bastık. Bakalım ikinci topumuzdan aynı oyuncu gelme ihtimali çok yüksek. Allah'ım Çağlar mı geldi? Çağlar sanırım. Yo, Çağlar değil mi? Ha, Çağlar. Çağlar Söyüncü'yü ikinci topumuzda bulduk. İşte bu be diyoruz. Ya çok fazla oyuncu olmadığı için şansımız yüksek. İstediğimiz oyuncuları bulma şansımız yüksek. Ee, daha önceden biliyorsunuz e, kaç tane geliyordu? on sekiz tane falan oyuncu geliyordu galiba. Çağlar Söyüncü'yü ikinci topumuzda bulduk. on sekiz oyuncunun içinde tabii bulmak zor oluyordu. E, Agüero için iki tane daha açacağım arkadaşlar. iki tane, üç tane bakalım. Belki Van Dijk, doksan sekizlik Van Dijk'ı da buluruz. Üçüncü topumuzda Adama Traore mi? Wolves'in ee, aynen. Aynen Adama Traore geldi sanırım. O değil mi ya? Yanlış gör, bilmiyorsam aynen. O geldi. Ekledik. Bir tane daha açacağım. yüz MyClub parası daha ödedik. Dördüncü topum geliyor arkadaşlar. İnşallah aynı oyuncu gelmez. Hadi be Agüero'yu ver, uğraştırma beni. Kim bu ya? Aston şey West Ham'lı bir oyuncu galiba. Kim bu? Riise geldi.
E, doksan sekiz mi oluyordu arkadaşlar ya Riise? Sanki öyle mi oluyordu? yirmi yaşında genç bir oyuncu. Ekledik takımımıza. E, Fransa'dan yani Sarr doksan sekiz oluyor arkadaşlar. doksan dokuz oluyor biliyorsunuz. Stoper Sarr doksan dokuz oluyor. E, Kamara doksan sekiz oluyor. Kamara'ydı değil mi bunun adı? Aynen. E, doksan altı Lafont var. İki tane de buradan açalım bakalım. Şu Çağlar'ı max seviyesine basacağım ondan sonra. Haydi bakalım. Direkt sarı ver bizi kurtar. Hiç uğraştırma bizi be. Aa, Mbappe geldi ya. yüz bir Mbappe geliyor. Yüzlüğü vardı bize. Bizde bu da yüz birliği gelmiş oldu. Mbappe'nin ekledik takımımıza. Tabii bunlar için e, çok fazla antrenör lazım. Anlaş dedik. İkinci topumuz geliyor. Haydi be, sarı da verir misin be? Oo, Lafont geldi be. doksan altı kalecimiz oldu sonunda. Lafont. doksan altı Donnarumma gelseydi güzel olurdu ama Lafont da fena değil. Ee, ekledik takımımıza. Şimdi geri gelelim arkadaşlar. Şu Çağlar'ı bir yükseltelim. Mbappe'yi bir yükseltelim. Bu ne, bu sürekli çıkıyor. Dediğim gibi online maçlar oynanmıyor arkadaşlar. Oynanamıyor şu anda, bilginiz olsun. Oyuncular dedik. Ee, imzalama tarihi diyelim. <clears throat> Öncelikle Çağlar'ımızdan bir başlayalım bakalım. Ee, bakalım burada şey var mıymış? Bonucci varmış stoper olaraktan. Bonucci'yi bastık. Ee, şöyle basalım. Bugün biraz antrenör kasarım arkadaşlar. Antrenör kastıktan sonra diğer oyuncuları da max seviyesine basarız inşallah. Çağlar Söyüncü'yü ikinci topta bulduk. Bakalım buradan takım güçlerini gerçekten uçacak takım güçleri, efsaneler de gelecek. Bilmiyorum, efsaneleri ben daha çok değer veriyorum efsanelere. Ee, Çağlar yirmi üçte kaldı. Antrenman dedik. Bir tane yüz binlik ateşleyelim mi? Yok, fazla olur yüz binlik sanırım. Şöyle yedi tane üç yıldızlardan on iki binliklerden bastım. Fazla gelmez herhalde. doksan beş Çağlar Söyüncü. Hakan'dan sonra en yüksek oyuncu Cengiz Ünder, pardon Cengiz Ünder doksan altı oluyordu. Onu unuttuk.
Kafa doksan bir, hız seksen beş, fiziksel temas doksan altı, defansif farkındalık doksan altı, top kazanma doksan beş. Gayet iyi Çağlar'ın özellikleri. Fiziksel durumu altı, akrobatik uzaklaştırma var. Oo, Çağlar müthiş olmuş arkadaşlar. Çok beğendim Çağlar'ı. Şu yüz bir Mbappe'mizi bir basalım. Ya şu sürekli geliyor, çıldırtıyor insanı ya. Şuradan e, antrenörlerimizi bir toplayalım. Geri geldik. Mbappe'ye bir tane yüz binlik e, eklememiz lazım. <clears throat> yüz bir Mbappe. Antrenman dedik. Mbappe'ye basabileceğimiz bir oyuncu var mı burada? Yokmuş. Bir tane yüz binlik bastım. Ee, şuradan basalım şöyle. Fazla değil herhalde değil mi? Şunları çıkartalım. Toplamda bir tane yüz binlik, üç tane iki yıldızlık bastık. Büyük ihtimalle maxlar diye düşünüyorum Mbappe'yi. Kylian Mbappe. Büyük ihtimalle yetmeyecek de bakalım nereye kadar gidiyor. yüz oldu şu anda. Tekrar antrenman dedik. Bir yüz binlik daha basacağım. Anca yer diye düşünüyorum. Oo, yetmedi bile. otuz üçte yüz bir oldu bu arada. Çok ilginç. İki tane yüz binlik yedi antrenör. Şöyle şunları da basalım. kırk iki binlik fazla olur herhalde. Bastım. Oha ya, ucunda kaldı ya. Şaka gibi. Antrenman dedi. kırk iki binliği basacağız mecbur. Ya da ee, Kesse'yi basalım gitsin. yüz bir Mbappe'miz max seviyesine geldi arkadaşlar. Bizde dediğim gibi yüzlüğü vardı. Bir de yüz birliği gelmiş oldu. Hemen özelliklerine bir bakalım. yüz bir Mbappe'nin top kontrolü sürmesi harika. Ofansif farkındalık var. Bitiricilik doksan dokuz, hız doksan dokuz, hızlanma doksan dokuz, şut gücü seksen dokuz, denge doksan altı, çift dokunuş, makas çalımı, çapraz bacak dönüşü, içe sektirme, akrobatik bitiricilik var oğlu var. Hepsi var arkadaşlar. <laughs> Yani anlatamadım yani. yüz bir Mbappe'yi bulduk. Şöyle bakalım takım gücünde bir değişiklik yapıyor mu acaba? Ona bakacağım hemen. Takım değiştir diyelim. Az kadro dedik.
Yok, değişiklik yapmıyor bakın arkadaşlar. yetmişte kalıyor yine. yüz bir Mbappe, yüz Mbappe. Bir değişiklik olmadı. Tamam, kaydettik. Videom burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Buradan top açılımı yapar mıyım, yapmaz mıyım? İlerleyen günlerde yine bir karar veririm. Ona göre e, bakacağım. Belki top açılımı yaparım. Ya da efsaneleri de bekliyor olabilirim. E, Çağlar'ı bulduk. Mbappe'yi bulduk. E, Sarı bulmak isterdim. doksan dokuzluk stoper. Yani Sar veya Kamara ikisinden birisi veya Van Dijk gelseydi güzel olurdu. Bir değerlendirme yapıp duruma göre tekrardan top açılımı yapmaya çalışacağım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.